Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'le ilgili bir paylaşım sunacağız. Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör arasında neler oluyor? İkili arasında yeni bir aşk mı doğuyor? Arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun ilginç sosyal medya paylaşımları dikkat çekti. Harika fotoğraflar paylaşan Sıla Türkoğlu'nun özel ve muhteşem görüntüleri, göz alıcı paylaşımları, Doğukan Güngör'le samimi görüntüleri gündem oldu. En son ve yepyeni paylaşımlar için her zaman kanalımızı izleyebilirsiniz. Muhteşem fotoğraflar, göz alıcı görüntüler yine sizler için kanalımızda.